Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mevsimleri öğreneceğiz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlkbaharda çiçekler açar. İlkbaharda çok ısı tollu giyiniriz. Yaz mevsiminde de tohumdan tale yaparız. Denize gireriz, terlik yeriz, dondurma yeriz. Çok sıcak olur. Sonbaharın değişikliklerini anlatacağız. Söylüyorum, dört çiçeği açar. Yapraklar dökülür. Fidan fidan ekeriz. Yağmurlar yağar. Ondan sonra şemsiyelerimizi alırız. Rüzgarlar çıkar. Biraz soğuk olur. Kış eder. Kışta atlı atarız. Kar topu oynarız. Karda adam yaparız. Tazak tayarız. Ondan sonra havalar daha soğuk olur. Kış kar yağar. Ağaçlar beyazlamaya başlar. Mont giyeriz. Çok çok bayağı çok soğuk olur. Dağlar beyazlamaya başlar. Şimdi doğduğum ayı söylüyoruz. Temmuz. Şimdi ben ayları saymak istiyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Temmuz ayında yaz mevsimini yaşıyoruz. Bu benim doğduğum ayın takvimi. Bu benim anneannemin için hep sakladığı bir şeyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.